Kiminle geldin Mehmet abi?
Nasılsın, iyi misin?
Allah razı olsun.
Sağ ol. Tanıyamadı.
Hoca hoca Güllüs'ten benim oğlu.
Ha, ha Osman, ha, ha tertemiz. Canın sağ olsun.
Yeri sen nasılsın?
Allah'a şükür, Allah'a şükür.
Mehmet'im hoş geldin. Nasılsın? Allah'a şükür.
Mehmet abi kiminle geldin? Kiminle geldin arabayla?
Şoförün kim şoförüm?
Şoför, şoförün kim?
Aykut Aykut.
Aykut mu?
Ha torun torun.
E, şeye geldik biz.
Ha, torun torun. He.
E, cenazeye geldik de.
Cenazeye, cenazeye. Cenazeye mi geldiniz? Allah rahmet etsin.
Sağ olasın. İyi misin?
Muize.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
Şöyle gel.
Gel gel Muize gel. Bu tarafa gel. Görmüyorum.
Şöyle ön tarafa.
Dezdem dezdem.
He.
Hoş geldin, ne yapıyorsun, iyi misin?
Allah razı olsun. Nasılsın? Allah
Bedriye, Bedriye Mehmet abi.
Ne var ne yok?
He.
İyiyim, sen nasılsın? Hanımın çocuğun
Abi size su geldi, içtiniz mi? Su, su içtiniz mi?
Biz de e, ben de uğradım oraya ama
Ya şimdi biz uğradık da e, işte postacı halloldu. Onun cenazesine geldik.
Hoş geldin Mehmet kardeş.
Sağ olasın Allah.
Nasılsın?
Ben kim dedi?
Beni tanıdı. Tanıdın mı beni?
Tanımadım.
Köselerdenim ben Mehmet.
Mehmet Çınkır, Mehmet Çınkır.
Ha ha ha.
Geçen şeyde görüştük de tamam.
Tamam.
Kışla bahçesinde.
Hüsam Musa, Musa'nın oğlu Mehmet.
Kadirli'de mi kalıyorsun?
Hüsam Musa'nın oğlu Mehmet.
Kadirli. He he.
Mustafa'nın küçüğü.
Ha. Yeterin büyüğü. Kadirli'de mi kalıyorsun sen?
Senden ya ufak Ali mi var? Yeterden ufak Ali mi var?
Ali, Ali, Ali en küçük. Fotoğrafçı.
Ha.
Ali fotoğrafçı.
Aman
Siz neredesiniz Mehmet Hocam? Andırın'da mısınız?
Andırın'dayım. Andırın'da oturuyorum.
Tamam hocam.
Oturun ya. Yaylaya çıktık oraya.
Gitti.
Oturun bak.
Yani kalabalık biraz.
Olsun babam sığmaz mı?
nerede şimdi kalıyorsun şimdi?
He?
Şeyden mi?
Sığmaz mı?
Canı sağ olsun, onu şey demedim. Hava da biraz sıcak. Baban nasıl bre?
Tamam ne işte yapıyor.
gitti hakikaten adam da yok.
Cemal Gül gitti mi?
Cemal gitti. Ben evde kalıyordum da.
Cemal pazar günü mü gitti Mehmet abi?
Davarı nerelere gidiyor?
Ben evde kalıyordum. Şimdi on günde e,
Geçen hafta gitti.
Hı.
Virgil
Cumartesi mi?
Yok pazar pazar.
Arafa günü geldim ben şeye.
Ben indim o gitti aynı gün.
Bayram günü, bayram günü. E, Kadirli'ye.
Se- ayın sekizinde.
Ha, hep oradalar yiyen.
Bayram gününden beri e, oradaydım.
Şimdi onlar hoş geç edip geldim yani.
Senin evde mi kalıyorsun?
Benim evde kalıyorum da şimdi Asya'nın oraya gideceğim mecbur, orada kimse yok yanımda.
He doğru.
Asiye Kadir'de mi Mehmet abi?
Hadi de hadi hastane hastanede mi oluyor?
Kad Asiye Hadi. Asiye Kadir'de de abi.
He he.
He. Göl, Gölbaşı'ndaki hangisiydi?
Asya Gölbaşı'nda damat vardı, kızım vardı.
He işte onu diyorum da.
He.
Gölbaşı'nda da var ya.
Onlar birkaç, beş altı sene oldu Ankara'ya varalı.
He biliyorum. He.
Biliyorsun sen kimsin?
Ali Ali dayının oğlu.
Ha, akşamla beraber.
Akşam da beraberdik ya. Sen, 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 sen seni kayda alıyorum Mehmet abi.
Akşam e şimdi ee, şeyi değiştin miydi kismeti ben fark edemeyebiliyorum.
He kayda alıyorum seni. He, de, fark etmez. Koy yavrum oraya çay koy.
Evet evet.
Çaya şeker koyma çocuğum.
Ver şekerini.
Şeker almaz.
Efendime söyleyeyim. Bunun içine de koyamam ben bunu şimdi şuraya koyayım.
Dur dökeyim şunun altında suyu.
He.
Efendime söyleyeyim. Zekigil şimdi gittiler. Biz de buraya çıktık. Ee, iki saat oldu mu gideli şeye geldik. İşte aşağı postacının cenazesine geldik.
He.
Sen yoktun işte, ben oradaydım ben.
Benim hiç haberim olmadı.
Sen yoktun. Senden önce de ben Kadir'de duydum. Sela verildi. Kadir'de duydum. Dedim Tokmaklı'da ineyim oraya varayım.
Heh, geldim biliyorum.
Ha.
Evet Mehmet Hocam.
Ne var ne yok, iyisin.
Allah'a şükür.
Hoş geldin.
Akşam ha. Mahmut buradaydı.
Efendim?
Mahmut buradaydı. Mahmut Hoca akşam.
Mahmut Hoca dün gelmiş.
He, dün geldi. Bugün de gelecek. Geç saatlere kadar muhabbet ettik.
Ha, bugün gelir mi?
Yani yarıma kadar.
Akşam düğünün şen zamanında geliyor.
He, bugün de daha şen olur.
Öyle mi?
Ya iki göbek bu.
Ha.
Bu tam düğünün göbeği. Daha şen olur. Değil mi Erol Hocam? Erol Hocam daha iyi bilir bu işi.
Ya seni sorayım ben dedim, bakanlıkta bir akrabamız vardı diye.
He. Evet. Tabii.
Bakanlıkta.
Başbakanlıktaydım ya.
Ali sensin ha?
Tabii ki.
Çalışıyor mu, emekli oldun mu?
Emekli oldum ama çalışıyorum. Mehmet abi.
Gene orada mısın?
Tabii Ankara'dayım.
Ankara'dasın.
Çalışıyorum.
Oraya yerleştin mi evine bak?
Tam kırk yıl oldu Mehmet abi.
Ha?
kırk yıl oldu.
kırk yıl. kırk yıl bayağı çok.
kırk yıl. Ya.
Ev aldın, yerleştin.
Tabii. Çoluğumuz, çocuğumuz her şey oldu. Anamı bile oraya koydum. Mezara.
Sen hocam çocukları getiremem. Sen geçsen de gel.
Yok sadece işte görsünler diye bir iki sefer geldiler o kadar.
Ha, evet.
Yani gelip ne yapsa hepsinin işi gücü var kurs.
Kaç çocuk var?
Beş.
Beş. Allah bağışlasın.
Amin.
Okumuşlardır.
Tabii tabii hepsi çok.
Allah. Andırınlılar okurlar.
Zeki adamlar. Mehmet abi, Andırın'da en zeki e, iki aile grubu var. Dün e, bizim Tetçez'den de Ali var, Almancı. Ona da aynı şeyi bahsettim. Hatta akşam burada da bahsettim.
Hı.
Bizim Celil'e falan da bahsederim.
Hı.
Birisi Avanlılar, birisi Çınkırlılar. Bu iki sülale çok zekidir.
Evet.
Bir de buna benzer bir damar bu e, Çokak tarafında var.
Orada da öyle bir var. Şimdi genetik çok önemli. yüzde doksan beştir. Yani şimdi otuz çeşit köpek var. Bir tanesi var sahibini yiyor. Öbürü de var kuzu kuzu. Kek, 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 kek. O da köpek, o da köpek. Anladın mı? Genetik çok önemlidir.
Doğru.
Çok önemlidir.
Geçen bayramın üçüncü günü ilk defa bir ilk yaptık yani.
Hı. He, evet.
Çıngır, Çıngırlar balık lokantasında.
Haberim var. Balık yediniz. Ben mesaj gönderdim.
Ha?
İnternetten mesaj gönderdim. Yetişebilseydim gelecektim. Ayın onuydu.
Ha, evet.
Ben ben dokuzunda çocuklar yurt dışına yolcu ettim. İkinci akşam, onu akşamı çıktım ama siz on akşam işi bitirdiniz. Afiyet olsun.
Ya yüz, yüz kişiden fazlaydı değil mi?
<laughs> He.
Çıngırlar hep geldiler. Oturduk, bayramlaştık, sohbet yaptık.
Çatak'ta yediler balığı kardeşim. Afiyet olsun Mehmet abi.
Ha, ondan sonra herkes balığını yedi. Peygamber usulü yaptılar, Alman usulü.
Yardımlaştılar he.
Ha, iyi oldu ama çok iyi oldu.
Ha, bizim Celil de çok güzel çalışır. Celil'i çok severim. Celil'e diyorum ki sen bu memleketin kaybolan değerlerinden birisin. Ya diyor Ali abi diyor beni ne güzel anlattın. <laughs>
<laughs> Cengiz mi diyor onu?
Celil, Celil, Celil.
Celil, ha.
Yani
Celil, Celil biliyorum ben. Ya o şimdi bir şey peşinde, Karacaoğlan peşinde. Nerede?
Karacaoğlan, Çukurova çok güzel araştırmalar yapıyor.
Karacaoğlan türküsü bilen kim var sandığında gidiyor. Milli Eğitim araba veriyor altına. Git. Şoförünü veriyorlar araba.
Araştırırız. Ha geldi bak. İyi adam lafın üstüne gelir. Gel Mahmut gel.
Lan yavrum nereden geliyorsun? Kumanın dağından mı geliyorsun?
Ya adam seviyor buraları. Gel teyzeoğlu gel.
Nereden çıktı ya?
Teyzeoğlu hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. <laughs> Sağ ol.
Nasılsın teyzeoğlu?
Merhaba. O. Ne var ne yok? İyi misin?
Otur gel otur.
Amca hoş geldin.
Akşam kaçmışsın, bize niye haber vermedin?
Tam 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 balığın muhabbetini yapıyorduk ki sen çıka geldin. Otur kardeşim.
Tamam gelin.
Nereye gidiyorsun?
Gelirmiş.
Ha, Mehmet abiye gidiyor.
<laughs> İnternete mail attı.
Mustafa merhaba.
He.
Çıngırlar bayram. Çıngırlar buluşuyor mu dedi. Ne dedim? Ben dedim olmaz dedim.
He.
Bayramlaşıyor dedim.
Ta takip ediyorum. Andırında bile tellal çağıttırmayı düşünmüşsünüz.
Yaptırdım abi.
Yaptırmışsınız. He. Ben siz mi yaptınız?
Onu ben şey yaptım.
Bak hepsinden haberim var.
Amcam, amcam.
Yazdım onu. Mahmut Hoca'ya dedim ki lan Andırında çıngır yok mu fazla dedi. Lan olmasın oğlum. Onu ilan verdirmen, çıngırlar bayramlaşıyor dedirmen.
Ya.
Ee, çevreden duyulması çok önemli bir şey dedim.
Çok.
Üç sefer ilan verdim.
Ama ben şu şeye niye?
Evet.